Merhaba arkadaşlar, Money Simulator oyunuma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümden hatırlarsanız para biriktirip kendi dükkanımızı açmak için paket al sat yaptık. Ondan sonra tezgahtarlık yaptık. Paramızı biriktirdik. Şimdi dükkan açmak için bize bir boş arazi yukarıda yazıyor. Dükkanı kurmak için haritayı aç ve boş bir dükkan işaretle diyor. Şimdi biz o dükkanı bulup gidip pazarlığını yapacağız. Bakalım bize neler bekliyor. İşte o boş dükkanı bulmak için çarşı merkeze ineceğim. Çarşı merkezde boş dükkan bulup dükkanımızı alacağız. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Şu dükkanı bulunca orada görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, dükkanı bulduk. Burayı satın alacağız. Kapıyı açmak için dükkanı satın alma veya kiralamalısın diyorlar. Nasıl satın alacağız? Evet. Bunu satın alma maliyeti 30.000 dolar artı 4.500 depozito bilmem ne. Biz burayı kiralayacağız arkadaşlar. Eylem. Bu mülkü kiralayabilmeniz ve satın alabilmeniz için gerekli genel görevleri tamamlamanız gerekir. Tamamladığımızı düşünüyorum burayı. Konumu belirledik. Evet, şimdi git kirala diyor. Kiralayalım. Evet arkadaşlar, dükkanımızı kiraladık. Brokeville Shop kiralandı. Görüldü ve müşteri memnuniyetini artırmak için mağaza ışıklarını aç. Tamam. Mağazamızın ışıklarını açalım. Sanırım şurada arkadaşlar. Evet, şimdi diyor ki temizlik yap. Tabii temizlik imandan gelir arkadaşlar. Şuraları bir temizleyelim güzelce. Ulan dükkanı batırmışlar ya. Arkadaşlar. Her taraf çöp dolu. 17 tane çöp varmış. 16, 17. Evet, şimdi diyor ki mağazayı temizlemek ve müşteri memnuniyetini arttırmak için paspası al. Şu çöpü atalım şuraya. Paspasımızı alalım. Şöyle güzel bir temizlik yapalım arkadaşlar. Dükkanımızı açıp müşterileri çekmek için yapmamız gereken şeylerin başında temizlik geliyor tabii ki de. Hemen temizleyelim güzelce. Müşterilerimizi dükkana çekelim. Yani çok kirliymiş dükkan ya. Bizi bitirdik. Diyor ki bankayı ziyaret et ve işini desteklemek için kredi al. Bize kredi çektiriyor arkadaşlar. Hemen bir bankaya gidelim. Şurada. Bankaya gidelim. Bankadan mangaları çekelim arkadaşlar. Yani bizi de bankaya bulaştırıyorsunuz ya. Ne diyeyim size ya. Banka görevlisi. Evet. Aynı anda yalnızca bir kredi alabilirsin ve taksit sayısını belirleyebilirsin. Daha fazla taksit, daha düşük ödemeler ama daha yüksek toplam maliyet demektir. İş içinde faiz var arkadaşlar. Zamanında ödeme kredi puanını yükseltir ve daha iyi krediler açar. Gecikmeleri zorunlu tahsilatı ve hacize yol açabilir. Çok dikkatli çekmemiz lazım. Faturalar ve kiralar. Dükkan kiralandığında ödemekle yükümlü olduğu kira ve faturalar bulunur. Kirayı ödemediğinde önce eşyalarına el konulur. Daha sonra dükkandan çıkarılırsa ve zorunlu ödeme uygulanır. Faturayı ödemediğinde belirli bir süre sonra elektrik kesilir ve elektrik Gereken hiçbir şey kullanamazsın. Tamam. Çalışan maaşları. Çalışanların maaşları daha kısa sürede ödenmelidir. Belirli bir süre ödemezsen çalışanlar greve başlayarak işe gelmez. Bu süreyi uzatırsan işi tamamen bırakırlar. Uzun süre ödeme yapılmazsa zorunlu ödeme gerçekleşir diyor. Anladım. Yapacak bir şey yok. Temel işletme kredisi, standart işletme kredisi, premium işletme kredisi. Şimdi bakalım. Faizi düşük olandan alacağız tabii ki de. Haftalık vade 6 taksit. Şöyle biz 12 taksite doğru gidelim. 12 taksit 10.000. Haftalıkta 900 dolar. Sizce ödeyebilir miyiz? Bence öderiz. Bankadan çektiğimiz kredi. Evet arkadaşlar, tedarikçi şurada olması lazım. Gidelim tedarikçiden boya alalım. Buradan bir boya tedarik edelim. Dur oğlum. Durdurmak zor.
Need shelves, paint, or a whole personality for your shop?
Tedarik bayisi. Mağaza panelini açalım. Boya alacağız arkadaşlar. Ama bunu ben mi taşıyorum yani? Evet, arabanın içine attı. Tedarikten boya satın al ve mağaza duvarlarını boya demiş. Tamam. Dibine vuruyoruz resmen. Her şeyi biz yapacağız. Şu siyah boyayı aldık. Şimdi şuraya koyalım bunu. Evet arkadaşlar. Boyayı değiştirdim. Yanlış boya almışım. Gittim. Yeni bir boya aldım. Mavi boya. Sprey boya. Boyası tükenmiş diyor. Şundan biraz daha dolduralım. Evet. Şöyle güzelce mavi renk yakışır. Mavi dükkanımıza. Şu köşeyi niye boyamıyorsun oğlum? Allah Allah. Şöyle güzelce boyayalım arkadaşlar. Sprey boyamız biterse tekrar gider alırız. Şu boyama işlemini tamamlayayım. Tamamladıktan sonraki bir sonraki görevde bakalım ne isteyecek bize. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle masmavi bir dükkan yaptık. Şimdi diyor ki tedarikçiye gidip bir bilgisayar satın almamı söylüyor. Gidelim bilgisayarı satın alalım. Akşam oldu. Biz bu dükkanı sanırım bugün anca tamamlarız gibi düşünüyorum ama inşallah hızlıca yaparsak hemen satışlarımızı, ilk siparişlerimizi, ürünlerimizi de almış oluruz. İnşallah param da yeter.
Need shelves, paint, or a whole personality for your shop?
Şimdi mağazaya girdik. 900 dolara bilgisayar almamı istedi. Alalım.
I got it.
Şuraya atalım. Allah'tan bisikletimiz bunları taşıyabiliyor. Yoksa var ya, bunu buradan oraya nasıl taşıyacaktık? Bilgisayarı şöyle şuraya koyalım. Bu tarafta gözükmesin. Şunu bir döndürelim. Bilgisayar şöyle. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Mağaza türünü seçmek için işletme uygulamasını kullanalım diyor. PC'ye girelim. İşletme uygulamasına girelim. Evet, mağaza türünü seç. Mağaza türünü seçerek o alanda işletme kurabilirsin. İstediğin zaman sıfırlayarak başka bir işletme türüne geçiş yapabilirsin. Dikkat et, eşyaların ve lisansların kaybolabilir diyor. Ama değişik şeyler var. Tamam.
Zaten marketçilik yapıyoruz. Kafe ve araç satış ofisi. Evet, anladığım kadarıyla marketçilik, kafe ve araç satış yapacağız. İlk önce markette başlıyoruz. Evet, mağazanın adını işletme uygulamasındaki mağaza ayarları bölümünden değiştirebilirsin. Mağaza ayarları bir şey var ya, bu nedir arkadaşlar? Şimdi mağaza adını işletme uygulamasındaki mağaza ayarları. İşletme uygulaması. Mülteci bakkal koydum arkadaşlar. Şöyle rengini de değiştirebilirsek kırmızı yakışır bize. Sadece adını mı değiştiriyoruz? Tamam, bu da 500 dolar istedi ya. Vay arkadaş, tamam. Şimdi raf ve kasa satın almak için tedarikçi uygulamasını kullan. Tedarikçi uygulaması, raf. Bizim bir tane kasa da almamız lazım. Şöyle bir kasa aldık mı? Birer tane de şunlardan büyük boylarından alalım. Satın al. Evet. Bilgisayardaki ürün mağazası uygulamasını kullan, ürün satışı ve lisans satın al diyor. Tamam. Bilgisayar ürün mağazası. Tamam. Şimdi lisans diyor arkadaşlar. Bunların lisanslarını almadan sanırım biz şey yapamıyoruz. Lisans talebi. Talebi gönder. Lisans talebi. Piyasa içeceklerinden yeni bir lisans teklifi aldınız. Daha fazla ayrıntı için maile bakınız diyor. Tamam. Arabaya bakalım. Raflarımız geldi arkadaşlar. Raflarımızı açıp şey yapacağız. Dükkanı kuralım şöyle. Şuraya doğru bir atalım şunları. Alırız oradan. Sıkıntılı esnaflar kan ağlıyor. Gidiyor değil mi? Şimdi gidelim şu rafımızı kuralım. Açalım. Şunu bu şekilde olması lazım. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Onun dışında diğerlerini de koyalım. Evet arkadaşlar, yerleştirdim. Hemen şunu da alalım. Dondurucumuzu koyalım. Dondurucuları koyduk. Şimdi bilgisayardaki ürün mağazası uygulaması olarak ürün satış lisansı satın aldık zaten. Ama şey yapmamız lazım. Onları açmamız lazım. Mesela mail gelmişti. Kabul et. Kabul et. Kabul et. O vallahi az paramız kaldı. Tamam. Yeter şimdilik. Şimdi mağaza ürün sipariş etmek için ürün mağazasını kullanalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar biz alacağız. Bunların fiyatlarını da biz vereceğiz. Evet, enerjimiz de azalıyor. Altılı paketler, altılı paketler. Şöyle çok da para tutmuyor zaten. Satın. Evet. Müşterilerin satın alması için ürünleri raflara yerleştir. Sevkiyat yolda. Şimdi biz ona zaten gücümüz yetmeyecek. Enerjimize bir bakalım. Enerjimiz de azalıyor. Kamyonun gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Kamyon geliyor. Gelsin, ürünlerimizi yerleştirelim. Evet arkadaşlar, kamyon geldi. Ürünlerimizi alalım. Ürünlerimizi dizelim. Şu ürünleri içeri atayım. Evet arkadaşlar, malzemeleri indirdik ama yerleştirmesi yarına kalacak. Niye diyeceksiniz? Aşırı derecede yorgunuz. Yorgun olduğumuzu fark ettim. Enerjimiz tükenmek üzere. Ben bir an önce gidip uyuyayım. Uyuduktan sonra sabah dükkanda görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Uyuduk geldik. Şimdi dükkanımızı aldığımız ürünleri yerleştirelim hızlı bir şekilde. Bakalım neler olacak, neler bitecek. İnşallah güzel karlı bir iş olur. Hemen şey yapalım. Şurada çöpümüz var.
Şu malzemelerimizi hızlıca yerleştirdikten sonra satışlarımıza başlayalım. Çünkü malum kredi çektik, kredi ödememiz lazım. Kredi ödemezsek vay halimize, vallahi sorun olacak bilmiyorum ama inşallah öderiz. Ben şu ürünleri yerleştireyim, dükkanı hazır hale getireyim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, dükkanımıza gelen malzemeleri dizdim. Şimdi diyor ki işletme uygulamasındaki ürün fiyatlandırmasını yapalım. Ürünlerimde fiyatlarını artık kendimiz ayarlayabiliyoruz. Hiç şey yapmayacağız, hiç uğraşmayacağız. Ben düz fiyat vereceğim hatta bunlara. Mesela 4.88. Bunu ben diyeyim ki 7. 7 dolar. 7 dolar. Ha, çok pahalı olmuş. 6 dolar. Mesela 5.48 7 dolar. Şu 8 dolar. Evet arkadaşlar, fiyatlandırmayı da verdik. Şimdi dükkanı açmamızı söylüyor. Evet, dükkanımızı açtık. İlerlemek için 10 satış yap. Mağazanın müşterilerin hizmetine sun. Mağaza tabeladan açıp kapatabilirsin. Açılış saatine göre müşteri yoğunluğu değişir. Erken veya geç açmak müşteri sayısını etkileyebilir. Müşteri memnuniyeti yüksekse daha fazla müşteri mağazayı ziyaret eder. Tamam. Müşteri memnuniyetimiz önemli. Temizlik vesaire. Tamam. Bu açık kapama durumları. Tamam. Şimdi bekleyelim bakalım. İlk müşterilerimiz gelsin. Şöyle dükkana bir dışarıdan bir bakalım arkadaşlar. Nasıl gözüküyor? Mülteci bakkal. Evet, yapacak bir şey yok. Bizi buraya böyle kilitlediler. İlk gelen müşterilere siparişimizi verelim. Bakalım birileri gelmeye başladı arkadaşlar. Kasamızı da açalım. Bekleyelim. Gelsin bakalım müşteriler. Bakalım nasıl bir kar edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten 42 dolarım kaldı. 42 dolarlık bir durumla söz konusu. Buyurun hanımefendi, buyurun, hoş geldiniz. Elizabeth, Clean, Mateto, geç. Ama kimse bir şey almıyor. İlerlemek için de 10 satış yapmam lazım arkadaşlar. Tamam, bence harika bir fiyat. Çok iyi. Tamam. Uygun fiyatlarımızı da uygun yaptık arkadaşlar. Düz, hiç saatli bir saatte uğraşmayacağım. Toplaması kolay olsun diye. Müşteriler gelsin, siparişlerimizi verelim hızlıca. Bekleyip görelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet, ilk müşterim geldi. Hoş geldiniz hanımefendi. İlk müşterimsiniz benim. 31 dolar. Teşekkürler. İyi günler. Tekrar bekleriz. Thank you. İlk müşterimizi satışımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Ne kazanırsak bizde arkadaşlar. Ne kazanırsak bu saatten sonra bizde. Hatta arkada ürünlerimiz de mevcut. Yani eksik stoğumuz yok. Yeter ki müşteriler siparişlerini sipariş geçsin benden yeter. 44 dolar. Oh, ne güzel kâr edeceğim ha. Bir sürü de borcum var arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle hemen bir temizlik yapalım arkadaşlar. Ne kadar temiz olursa müşteriler o kadar memnun kalır dükkandan. Biliyorsunuz bakın köşede oran gözüküyor. Ama müşteriler akın akın etmiyor tabii. Daha yeni olduğumuz için. Biz de tanınacağız arkadaşlar. Güne böyle geldik ama biz de zincirlerimizi kuracağız bu oyunda. Merak etmeyin. Evet, bir müşteri geliyor hemen. Geçelim, bekletmeyelim. Teşekkürler. Teşekkürler.
8 dolar borcunuz var. Teşekkürler hanımefendi.
Thank you.
Thank you, iyi günler. Tekrar bekleriz. Müşteriler geliyor arkadaşlar. Bu da iyi bir işaret. Bir tane ürün alıyorlar ya. Bir tane üründen ne olur ya. Neyse.
Thank you.
Thank you. Görüşürüz. İyi günler. Tekrar bekleriz. Müşterilerimiz geliyor akın. Hoş geldiniz. 6 dolar. Direkt geçin. Hiç uğraşmayın.
Thank you.
Thank you. İyi günler. Elemanlarımız da olacak. Ama tabii ilerleyen safhalarda olacak iş. 35 dolar. Tamam. Thank you. İyi günler. Tekrar bekleriz.
Thank you.
Evet. Günü sonlandırmak ve dükkanı kapatmak için mağaza tabelasını kullan diyor. Evet arkadaşlar. Günümüzü tamamlamış bulunuyoruz. Kapatalım bakalım. Kasadan para çek diyor. Kasadan para çekelim. Aa, bizim kasamız varmış lan. Abo, çekelim. Çek bakalım. 327 dolarımız oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki ürün satışlarında 200 dolar kazan diyor. Anlaşıldı. Bir şu saatimize bakalım. Enerjimiz ne durumda? Arkadaşlar gece olmuş zaten saat. Ben gideyim bence. Gideyim, uyuyayım, geleyim. Ne yazmasın. Gideyim, uyuyup geleyim. Ondan sonra 200 dolar görevini de tamamlayalım birlikte inşallah. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Uyuyup geldik. Dükkanımızı açtık. İftah bereket Allah'tan gelir diyoruz. Hemen dükkanımızın temizliğini yapalım. Biraz kirlenmiş. Burada kalmamız için satış yapmamız lazım. Kazanç elde etmemiz lazım. Şurada biraz azalma var. Sularda azalma var. Şunlarda azalma var ama sıkıntı yok. Stoklarımız var. Stoklarda her şeyimiz var. Burada bir sürü stoğumuz var arkadaşlar. Gittikçe tedarik ederiz. Müşteriler gelmeye başladı bakalım. Bugün nasıl geçireceğiz? Şuraya çöp attılar ya. Çöp atma oğlum, çöp atma. Efendim hoş geldiniz. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Barkodumuzu okutalım. 8 dolar borcunuz var. Hanımefendi teşekkürler. İyi günler. Thank you. Sıradakimiz yok. 9 dolar. Thank you. Tekrar bekleriz. Müşterilerimiz akın akın. Dükkanımız cıvıl cıvıl. Mavi renk de çok güzel oldu arkadaşlar. Evet hanımefendi hoş geldiniz. Hemen siparişlerinizi geçiyorum. 16 dolar bir borcunuz var. Hemen ödeyebilirsiniz. Link. Evet beyefendi hoş geldiniz. 20 dolar borcunuz var.
Thank you.
Teşekkürler. Thank you. Bunu sese bak. Depodan alıp koymak gerekir. Evet hemen şu müşterilerle ilgilenelim. Hoş geldiniz. Teşekkürler. 200 dolara da az kaldı arkadaşlar. İnşallah başlayacağız 200 dolar. Öksürük tıksıranlar var.
Thank you.
Başlayacağım. Dükkan pis pislendirme yine ya. Yetişemiyoruz ya. 18 dolar borcunuz var hanımefendi. Teşekkürler.
Thank you.
Thank you. Evet, hoş geldiniz. Hemen ilgileniyorum. 23 dolar. Arkadaş ben bir önce fiyatları düşürmem lazım. Ben şu fiyatları biraz düşüreyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu müşterilere bakayım.
Dükkanı kapatayım, fiyatı öyle değiştirebiliyormuşum. Biraz fiyatları değiştireyim. Evet, iş başvuruları. İş ilanı açıktan sonra 24 saat içinde birçok başvuru alacaksın. Başvuru arasında senin için en uygun olanı seçip işe alabilirsin. İşçi sayısının bir limiti vardır. Çalışanların görevleri iş hızını ve maaşlarını etkiler. Görevleri istediğiniz zaman artırabilir, şey yapabiliriz. Tamam. Çalışanların görev planlaması var arkadaşlar. Hangi haftalarda çalışacak, haftalık izinleri bile var. Onları bile ayarlıyoruz. Ama ben şimdi şöyle yapacağım.
Thank you.
Şu dükkanı kapatacağım ama müşteriler de geliyor şimdi, dükkanı kapatmak da olmaz. Çünkü fiyatları düzenlemem lazım. Bakın müşteri memnuniyetim çok düştü. %77'ye düştü. Her müşteri memnuniyetsiz olup çıkıyor yani resmen. Tamam, şimdi dükkanı kapatıyorum. Şöyle bir fiyatları düzenliyorum arkadaşlar. Yoksa böyle olmayacak. Patladık yani. Patlarız yani. Bak 7 dolar, 5 dolar, 6 dolar, 7 dolar, 7 dolar. Şunları bir ayarlayayım arkadaşlar. Ayarladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, fiyatlarımı düşürdüm. Dükkanı açayım. Kaldığım yerden satışlarımıza devam edelim. Şu an toplam gelirim ne kadar? Enerjim iyi. 327 dolarım var. Kasada 262 dolarımız var. Ürünleri düşürdük. İnşallah memnuniyetimizi artırırız. Memnuniyeti artıramazsak dükkanı batırırız. O yüzden hayatta kalma oyunumuzun en kritik yeri bence burası. Dükkanı tutturabilirsek gerisi gelir inşallah. Hadi bakalım müşterilerimiz gelsin, bakalım onları karşılayalım. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz geldi. Bakalım memnuniyetini artırabilecek miyiz? Bakalım 75'ti.
Thank you.
75, 79. Hadi bakalım. İnşallah artırırız. Fiyatları gerçekten aşağı çektik. Karımız düşecek ama müşteri memnuniyetini artırırsak memnuniyetimiz artacak. Müşteriler gelecek ama yine memnuniyeti çok düşmeye başladı yine ya. Düşmesin ya. Ne olur lan? Ne olur lan? Batırmayın lan beni. Olabildiğince düşük yapıyorum fiyatları ya. Daha ne yapayım ya? Bakalım ya. Sıfırdan mı vereyim? 5'e mi? Evet. Bakalım. Artacak mı?
Thank you.
Thank you. Thank you. Şöyle bir bakayım, pislik pislik bir şeyler var mı? Çok çabuk kirleniyor dükkan yani. Işığı açayım lan. Karanlıkta alışveriş yapıyor millet. Evet arkadaş, hoş geldiniz beyefendi. Hemen 15 dolar bir borcunuz var. Oğlum adam görüyorsunuz yani. Işıklı oran düşüyor ya. Memnuniyet oranımız düşüyor arkadaşlar. Bunu nasıl artıracağız? Böyle çöp atmışlar. Hızlıca bakalım. Hemen şuralara bir çöp atalım. Şöyle temizleyelim. İnsanlar öksürüp hapşırıp duruyorlar. Temizleyelim hızlıca. Gördüğümüz noktaları hızlıca. Geliyorum beyefendi. 2 dakikaya oradayım. Hoş geldiniz. Sonunda şöyle baklavi bir malzeme alan gördük. 43 dolar. Evet, thank you. Teşekkürler. Tekrar bekleriz. Bir bakalım saatimize. Enerjimiz ne durumda? Çok iyi. Bize diyor ki görevde iş ilanı oluşturmak ve iş alıma başlamak için liste işletme uygulamasına çalışanlar bölümünü kullan diyor. Kullanacağım ama şimdi değil yani.
Biraz daha vakit var eleman almaya. Çünkü onların da bir para harcamamız gerekiyor. Ücretleri var. Şu an biraz kendimiz götüreceğiz bu dükkanı yavaş yavaş.
Thanks.
Thank you. Teşekkürler. Tekrar bekleriz. Biraz sipariş edeceğiz. Biraz daha malzeme alacağız. Dolapları artıracağız.
Thank you.
İşi biraz büyüteceğiz. Keşke şunları böyle yan sekmeden çekip alabilsem yani. Diyorum bir de oradan enerji harcıyorum ya. Ama eleman şart, o kesin yani. Biri temizliğe bakacak, biri kasaya bakacak. Kesin yani. Bir tane eleman alacağım yani. Ben de hoş geldiniz. 15 dolar. Teşekkürler.
Thanks.
Şimdi görevi yerine getirmek için de şu eleman işini bir bakalım arkadaşlar. Çalışanlar, elemanlar hangi sekmede? İşletme uygulamasında çalışanlar bölümünü kullanabilirsin. Başvurular diyor. 500 dolarım yok ki açamıyorum yani. Anlaşıldı. Biraz para kasmamız lazım. Her yerden, her yerden vuruyorlar. Her yerden bir darbe. Her yerden.
Thank you.
Teşekkürler, iyi günler. Yine bekleriz. 13 dolar beyefendi.
Thank you.
Teşekkürler. Şimdi ilana 500 vereceğiz. Ona vereceğiz. Buna bunu vereceğiz. Lan biz nasıl geçineceğiz oğlum? Teşekkürler hanımefendi. Çok güzel alışveriş yaptınız. Bekleriz. 8 dolar. Teşekkürler. Şimdi dükkanı kapatıyorum arkadaşlar. Dükkanı kapatalım. Şimdi şu kasadaki paralarımızı bir çekelim arkadaşlar. Evet. Bakiyemiz 900 oldu. Bir iş ilanı verelim. Görevi yapmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Çalışanlar, başvurular, iş alımlar, iş ilanı başlattık arkadaşlar. Çalışan başvurularını kontrol et ve uygun bir aday işe al. Çalışanlar, başvurular. Herhangi bir başvuru yok herhalde. Bir başvuru gelmemiş. Gelince bakacağız arkadaşlar o işe. Şu dükkanı bir temizleyeyim. Şunu çabuk girmeyelim lütfen. Şu dükkanı temizleyeyim. Gidelim, yatalım, gelelim. Dükkanımızı açalım. Elemanlarımızı yerine getirelim. Elemanlarımızı da alalım. Yapacak bir şey yok. Görevin istediği şeyi yerine getirmemiz lazım. Ama inşallah bu durum bizi patlatmaz. Işığı da kapatayım. Boşuna elektrik yakmayalım arkadaşlar. Yarın sabah görüşmek üzere dükkanda. Kendinize iyi bakın. Günaydın arkadaşlar. Uyuyup geldik. Dükkanımızı açalım. Hemen müşteriler gelirken ben o sırada bakalım iş başvurularımıza bir başvuru gelmiş mi görelim. Başvurular. Evet arkadaşlar o. Şunu bakalım neymiş? Temizlik, raf doldurma, kasiyerlik. Oo çok kötü lan bunlar. Yok yok, bunları almam. Biraz daha bekleyelim. Buraya böyle başvurular geliyor arkadaşlar. Sağ köşede gördüğünüz gibi yetenekleri var. Bu yeteneklerini göre almak lazım. Ben kasiyer alacağım. Bir tane de temizlikçi alacağım. Fiyatını da görüyoruz burada. Ben bunları mesela bunu reddedeceğim. Bunu da reddedeceğim. Beğenmedim yani, çok kötüler. Yeni müşterileri bekleyelim de ona göre alışveriş yaparız. Müşterilere bakarız, gelene gidene bakarız. Evet hanımefendi, beyefendi, hoş geldiniz. Hemen ilgileniyorum sizle. O, Pala Remzi gelmiş abi. Pala Remzi.
Hoş geldin. Hanımefendi, 16 dolarlık bir ödemeniz var. Teşekkürler.
Thanks.
Thanks, thanks. Beyefendi, sizin de 6 dolarlık bir ödemeniz var.
Thank you.
Teşekkürler. Bakalım bu arada eleman gelmiş mi hiç? Başvurumuz var mı? Tam dükkana da başvuru yapan da yok arkadaşlar. Hiç başvuru yok. Niye yok ya? Bekleyelim. Hoş geldiniz hanımefendi. Bekletmeyeyim sizi. Hemen şöyle geçeyim. 18 dolarlık bir ödemeniz var.
Thanks.
Teşekkürler. Dükkan yine bok götürüyor. Şuradan dükkanı bitirelim şöyle. Oh, hangi birine yetişiriz la? En azından kasaya biri baksa da ben de şuraları temizlerdim ya. Hoş geldin. Oo, bayağı bir şey almış arkadaşlar. Böyle müşterileri severiz. 47 dolarlık bir ödemeniz var. Teşekkürler.
Thank you.
Sıradaki 10 dolarlık bir ödemeniz var. Teşekkürler.
Thank you.
Teşekkürler. Bakıyorum şöyle. Alan dondurucu dolap boş. Taş. Şu niye dolmuyor bu ya? Hiçbirinin değil. Bak yeni başvuru gelmiş arkadaşlar. Ne gelmiş? İnşallah şöyle ele yüzü düzgün bir şey gelir ya. Başvurular. Morali %84. 7 dolar istiyor ya ben. Kabul etmiyorum ya. Kabul etmiyorum. Çok çok kötü lan. Alıp ne yapacağım? Ben kendime yeterim arkadaş. Evet, 13 dolarlık bir ödemeniz var beyefendi. Teşekkürler. Hanımefendi hoş geldiniz. Sizinle geçelim. 5 dolarlık bir ödemeniz var. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar bence dükkanı şöyle bir kapatayım. Evet, bugünlük de bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Biraz dükkanı geliştirmemiz lazım. Dükkanı biraz geliştireceğim, büyüteceğim. Hayatta kalma şartlarını yerine getireceğiz inşallah. Bugünlük de bu kadar diyorum. İçeriğimi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.